Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü'nün talimatlarıyla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesinde Uçhisar kasabasında bütün hanelere evlerinde yükleme yapılmak üzere ücretsiz olarak 20 ton su verilecek. Önce insan önce Uçhisar ilkesiyle gönül belediyeciliğinde sayfa açan Uçhisar Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda hizmetlerine devam ediyor. Bu anlamda Belediye Başkanı Osman Süslü'nün talimatlarıyla Cumhuriyet Bayramı öncesinde Uçhisar kasabasında bütün hanelere evlerinde yükleme yapılmak üzere ücretsiz olarak 20 ton su verilecek. Başkan Osman Süslü konuya ilişkin yaptığı açıklamada, sosyal belediyeciliğin bir gereği olarak kasaba halkımıza verdiğimiz sözleri tutmaya devam ediyoruz. Kasabamız içerisinde bulunan tüm hanelerimize Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle ücretsiz 20 ton su vererek halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerinde bulundu.